Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'ndan istifa eden bürokrat Hakan Kalkan, Malatya'da MHP'den milletvekilliği için aday adaylığını açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısı ile aday adaylığını kamuoyuna açıklayan Hakan Kalkan, konuşmasına Konya'da yaşanan uçak kazasında kaybettiğimiz iki şehit pilotu anarak başladı. Malatya'nın sorunlarını bildiğini ifade eden Kalkan, artık yeter. MHP'yi iktidara taşıyalım, sorunlarımızı birlikte çözelim. Yoksulluğa, yolsuzluğa ve yasaklara biz dur diyelim. Ülkem için birlikte dur diyelim dedi. Kalkan açıklamasını şöyle sürdürdü.
Elim bir uçak kazasında kaybettiğimiz iki şehit pilotumuza Allah'tan rahmet, ailesine ve ülkemize başsağlığı dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün ben ve ailem için büyük bir gün. Memleketim olan Malatya'dan milletvekili adaylığımı açıklamak üzere sizlerle birlikteyim. Bugünümde bana destek veren, başta partili büyüklerim olmak üzere hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Milletvekili aday adayı olarak öncelikle partimin, ardından da değerli hemşerilerimin iradesine, teveccühüne ve tercihine talip oldum. Cenab-ı Allah'ın takdiri ve siz değerli hemşerilerimin desteğiyle Malatya'mıza milletvekili olarak hizmet etmek istiyorum. Memleketimin sorunlarını biliyorum. Kayısının durumu ortada. İşsizlik ve göç. Bu sorun memleketimi zor durumda bırakıyor.